Merhaba arkadaşlar, Android Turcu kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle True Skate oynayacağız. True True E Skate böyle yazılıyor. True Skate. Linkini koymayacağım çünkü ücretsiz zaten. Linkini koysam ne olacak, koymasam ne olacak? Yani bir şey değişmez. Oyun hastasıyım ben bu oyunun. Çok güzel oynuyorum. Hop hop. Hop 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 bala. Hop bala. Hop. Yapamadım. Hop. Hop. Hmm, şöyle. Eyvah. Hop. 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 Şöyle yapalım. Ya doğrusu pozisyonu yakalayamıyorum ki. Hop. Hop. Grind attım. Hop. Oo, çok iyi oldu bu. Hop. Hop hop hop. Ah be, çok güzel hareket yapacaktım. Hop hop. Hop. Neden hep hop hop diyorsam artık. Alışk alışkanlık. Alışkınlık diyecektim aslında. Öyle yapmayı çok seviyorum. Ee, arkadaşlar bu oyunu indirim. İlk de sevmeyeceğim. Kontrolü çok zor geliyor. Ondan sonra oyun bağımlılık yapıyor gerçekten. Hop. Hop. Neden hop diyor? Hop. Hop. Ara sıra düşebiliyorum. Kusura bakmayın. Hop. Geri saralım. Şu pozisyonu sevdim. Hop. Bala ve de ve de cop bala. Hop.
Şu harekete bayılıyorum. E bu değil aslında. Bu da değil aslında. Bu da değil aslında. E, yapmaya çalışırken biraz zor oluyor. Ama bu. Gördüğünüz üzere triple laser flip diyor. Yapmak bayağı da zor aslında. Board slide attım. Bu elli elli grind yaptım. Hop. Şimdi çok güzel bir hareket yaptım. Şimdi şöyle yapalım. Hemen böyle böyle. Hop indik. Şimdik en sevdiğim hareketlerden birini yapacağız. Şunu yapmayı çok seviyorum işte. Hop. Evet de cup. Yapamadım. Şöyle yapalım. Direkt böyle. Yeniden. Yeniden. Böyle güzel bir pozisyon yakalayabileceğiz mi? Yakala yakalayamadık. Ben bunu istemiyorum. Değiştir. Değiştir. Hep burayı veriyor çünkü hareket etmedik. Evet arkadaşlar devam edelim. Devam edelim. Evet evet devam edelim dostum. Hop şuradan hemen. O ne lan? Düştüm, çok fena düştüm. Abi şu pozisyonu almam lazım geri. Hop. Geri al. Hop. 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 Ya yapamadım lan. Hop. Oh yeah. Şöyle hemen hem oha lan bayağı uzun süredir şey konuşmadım. Bayağı uzun süredir değil, bayağı uzun süre konuşmadım. Oo, elli grind'e taktım.
Şöyle üste çıkalım. Çiki. Hemen. Wow. Böyle yukarı çıktık mı? Şunu şöyle yaptık mı? Anay. Aferin size. Hop. Çevir. Evet. En sevdiğim yerden başlattı. Baban. Efes Shopee. Yeah. Hop. Hop. Bam. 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 Aa, overclock yaptım. O neyse artık ben de bilmiyorum ama güzel bir şey galiba. Çünkü bayağı zor bir şey yaptım zaten. Hop. Bir tane görev yapsak mı la? Yapalım bence, yapalım. elli grind. Her türlü atarım. Ama bu burada yapmamızı istiyor elli grind ya. Ve burada yapmak da çok zor. Gerçekten zor. Ama ben yaptım. Abiniz çok yapar. Şimdi başka bir tane. Allah'a abiniz Joe yapmadım. Abiniz Joe demeyi hiç sevmiyorum. Ama dedim nedense. Ben söyledim. Şunu yapmaya çalışayım lan, hard flip. Ben bütün bölümü kestiğim için. Hop. Ba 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 ba. O neydi kız? Ne oldu artık bir şey oldu ama neyse hadi bakayım. Attım vallahi hard flip attım. Neyse arkadaşlar zaten abim geldi, bir şey olmaz. Zaten durdurdum videoyu. Ya anasının nikahı yok. Ne yaptım ben şimdi? Çıkalım lan şeyden. Boşu boşuna para verdik ama. Görev için göreve para veriyoruz. Böyle bir şey yok. Evet oğlum zaten insanlar görev yapmayı istemez. Ben görev için göreve para veriyorum. Ben bunu bok yaparım, anladın mı? Evet, bok yaptım. Ya, bok yaparım. Götten bacak. Küfür. Bok gibi. Sıçmak.
Yaptım, yaptım, yaptım. Tamam yaptım. Bronz madalya aldım. Anam. Geri tep. Geri tep ne abi? Hop. Abi. Abi var ya bir dövdümmüşüm. Bir dövdümmüşüm. O ne abi? Bir döv dövmüşüm. Bir dövdümmüşüm. Yani öyle güzel bir şey ki. Bir dövdümmüşüm. Bir dövdüm anam. Hop. Yine aynı pozisyona kaldık. Evet. Heh, böyle iyi. Hop. Böyle giderse bir insan, böyle yaparsa bir insan, böyle giderse bir insan. Ondan sonra bir de böyle yaparsa bir insan çok güzel bir kaykay sürüşü olur. Çok güzel bir insanlar insandır. O yüzden insanlara insan denilir. İnsanlara insan denildiği için dostum, insan da insana benzeyebilir bazen ama bazen insanlar da insana benzemeyebilir. Hayvan gibi olur. Ama hayvan gibi olan insanlar insanlara benzemez. O yüzden insanlara benzeyen insanlar hayvanlara benzeyen insanlardan daha iyidir. O yüzden insanlara benzeyen hayvanlar ise hayvanlara benzeyen insanlardan daha iyi olduğu için Late Pop Shop ilk kez yapmış şu anda. Late Pop Shop'a benzeyen shoplar shop olduğu için markettir. Market olan insanlar markete girerse market gibi davranırlar. O yüzden markete benzeyen insanlar market gibi olurlar. Market gibi olduğu için şu an çok işim geldi. Altıma işeyeceğim. Oo, ya Smith Grind hayatımda bir kere bile attım. Bir kere bile attım dediğim çok attım aslında. Gerçekten aşırı çok attım. Çok attım ama ve lakin ki anam ölecektim biliyorsunuz mu? Biliyorsunuz mu? Çok yetenekliyim. Bunu da buradan anlayabilirsiniz. Vay anasını be! Böyle bir şey yok. Yemin ederim ha. Çok yetenekli bir insana benzedim şu anda. Tövbe tövbe. Değişik değişik konuşuyorum değil mi? Oh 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 dostum no. No Messi no. Oh oh oh. Öyle bir indim ki mis gibi indim mis. Oh, oha! Kaydırma izlerini gördünüz. Herkes görür de kaydırma izi oluyor. Siz şöyle yapmayı biliyorsunuz mu? Durun. Böyle değil. Siz şöyle yapmayı biliyorsunuz mu? Böyle gidiyorsunuz. Hop. Para. Böyle yapmayı biliyorsunuz muydu? Yoksa bilmiyorsunuz muydu? Siz öyle yapmayı biliyorsunuz muydu? Bilmiyorsunuz muydu? Bana cevap vermelisiniz miydi? Siz beni tanımamadınız mı? Bu da Efe'ye gelsin. Neyse arkadaşlar görüşürüz. Bay bay, altıma yaşayacağım lan.